Evet çocuklar, eşlik benzerlikle ilgili yine güzel bir örnekle karşınızdayım. AB ile BC uzunluğu birbirlerine dik, CD ile DB uzunluğları birbirlerine dik, BC ile AB birbirlerine eşit, zaten soruda gözüküyor şekilde. DC uzunluğu 17, BD uzunluğu 24 ise demiş, X uzunluğu nedir diyor. Konumuz neydi? Eşlik benzerlik. Üçgenlerde bakın hemen aşağıda bir dik üçgen var. 17 var, 24 var ve 90 derecenin karşısı eşit. Bu eşit olan CB uzunluğuna AB uzunluğu da eşit olduğuna göre AB'yi gören bir 90 derecelik açısı olan bir üçgen oluşturmam gerekiyor. Bakın kopya burada. Yani A'dan DB'ye bir tane dik doğru çekiyorum. Ve bakın bunun 90 derecenin karşısındaki CB ile bu üçgenin dik 90 derecenin karşısındaki AB uzunlukla birbirlerine birbirlerine aynıysa bunlar eş üçgen olabilir. Tabi açıları da eşit olduğunu görmek zorundayım. Yine bakın A dedim, B dedim. A ile B'nin toplamı 90 ise önceki örneklerden de biliyoruz. Buranın A, buranın da B olduğunu gördük. Şimdi aşağıdaki DBC üçgeninde A'nın karşısı 17 ise burada da A'nın karşısı şu uzunluk 17 olmalı. Toplam bu uzunluk 24 olduğuna göre 17, 24'ten 17 çıkarsa burası 7 birim çıkar. Yine aşağıdaki üçgende B'nin karşısı 24 birim, üçgende 24 birim. O zaman bu yeni oluşturduğum dik üçgende B'nin karşısındaki şu uzunluk da 24 birim olmak zorunda. Çünkü eşlik durumu var. Bakın oluşan dik üçgen şurada çiziyorum. İşte bu dik üçgende 7, 24, 25 özel dik üçgeni vardır. O halde x uzunluğum 25 birim olur.